Selam ve saygılarımla. Bugünkü konumuzun ünvanı Fiziksel ve İlahi Boyut 2. Bölüm. Önceki tespitlere ek olarak inançlara istinaden sadece insan vücudunun cehenneme girdiğine ve cezalandırıldığına inanmak, dinlerdeki mevcut olan ve ortaya çıkacak birçok farklı sorun ve çelişkili konulara cevap bulmanın imkansız olması, ruhun her türlü kötülükten temiz olma gerçeğinin göz ardı edilmesi, her insanın bir tek ruha sahip olduğuna inanmak eksik bir tanımdır. Yaratanın insan bedenini cezalandırdıktan sonra ona ebedi hayatta yaşama izni verdiğine inanmak, ebedi hayatta yaşayacak olan şey nedir? İlahi kader Yaratanın elindedir. Çünkü her şeyin yaratıcısı o ilahi güçtür. İlahi denge ölçeğine dayanarak dikkatinizi aşağıdaki noktalara çekmek istiyorum. 1. Yaratan kendi ruhundan insan oğluna üflemiştir. 2. Ruhun enerjiden kendi kendine yeterliliği. 3. Ruhun bir dizi beyaz renge sahip olması. 4. Ruhun şeffaflığı, saydamlığı. Ruha bakarken siz ruhun arkasındaki bir nesne var ise onu da görebiliyorsunuz. Ruhun insanlar tarafından anlaşılabilecek çeşitli fiziksel özelliklere sahip olması. 6. Ruhun bazı fiziksel özelliklere sahip olmasına rağmen ellerinizle ruha dokunmanız imkansızdır. 7. Ruh için hız ve mekanın bir anlamı yoktur. Her an, her yerde olabilir. Zamanın kıymeti. Günümüzün tarihi 5820. yıldır. Geçmiş olan 5820 senede insanoğlu birçok değişim ve dönüşümü yaşamıştır. En çok değişim ve dönüşüm geçmiş olan yaklaşık 100 sene öncesine dayanarak o tarihten itibaren başlamıştır. Bunların örneği 1910 miladi tarihe göre deniz altı tespiti yöntemi bulunmuştur. 1918'de ise yapay gübre tarımda kullanılmıştır. Ve gel gelelim ki bugünkü modern tarım 1980'den itibaren başlamıştır. Dakik tarımcılık adıyla. Ve bugün bütün insanlar internete, otomasyona, cep telefonlarına, akıllı telefonlara ve uydu navigasyonuna ulaşabilmektedirler. İlahi bilgi sonsuz ve o kadar da karmaşıktır ki, insanın tüm bilgiye ulaşamayacağı için değişik bilimsel disiplinlerden ilahi bilgileri keşfetmeye başlamıştır. Toplama ve çıkarma matematikçilerin yaptığı bir iş, öğeleri kanıtlamak ve haklı göstermek için kimyacılar iş başındalar, yer çekimi keşfetmek ve haklı çıkarmak için fizikçiler ve diğer birçok konular ve nesneleri ilahi bilgiyle kanıtlamışlardır. Yaratanın yarattıklarının fevkalade karmaşık olma nedeniyle birçok bilim uzun bir süre dahilinde ortaya çıkmıştır. Ancak çizelgede gördüğünüz gibi son 70 senede insanoğlu acayip bir sıçrama, teknolojik sıçrama yaşamıştır. Bu normal bir şey değildir. Bugünün dünyasında ilahi bilginin kapısı Yaratanın izin verdiği ölçüde açılmıştır. Bu nedenle örneğin insanın bazı vücut parçalarını yapay yapılarla değiştirebildiğini görebiliriz. Zaman kıymeti çizelgesi insanlığın otantik ve kayıtlı tarihinde tarım biliminin gelişimi de dahil olmak üzere önemli sosyal ve teknolojik olayları göstermektedir. İnsanlık tarihinde bulunan eserlere göre dini deneyimlerin ve inançların ilk yazılı kaydı 5820 yıl önce olarak tespit edilmiştir. Bu grafikten insanlığın düşündüğümüz kadar akıllı olmadığını görmek kolaydır.
Çünkü neredeyse 3600 sene atla eşekle yolunu kovalamıştır. Çünkü mekanik tarıma ulaşmak yaklaşık 3600 yıl sürmüştür. Öte yandan çok kısa bir sürede insanlık mekanizasyondan otomasyon alanlarında büyük bir sıçrama göstermiştir. Bilgisayar işleme bilimi 20. yüzyılın başlarında büyümeye başladı ve bugün interneti ve dolayısıyla sanal dünyayı herkese sağlamıştır. Bu teknolojinin ortaya çıkmasının birçok olumlu ve olumsuz yönleri de vardır. Sağlıcakla kalın.